Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz Şubat ayına. Şubat ayı güzellikleriyle gelsin, bolluğu, bereketiyle gelsin. Bakalım sizlere nasıl etkili olacak? Öncelikle 2 Şubat'tan itibaren Aslan Dolunay'ımız var. 01.09'da sabah saatlerinde gerçekleşiyor ve Berat Kandilimiz, iyi kandiller olsun. Yürekli aslanın yanlış yerlerde çıkışlarına dikkat dedik. Evet, Aslan Dolunay'ı 12. evinizde yerleşmiş vaziyette ve sizin için bilinçaltı konuları, bilinçaltı korkularınız, geçmişle ilgili konular, bilinçaltı bu gibi noktalar, işte rüyalarınızın aktif olacağı bir süreç. Tabii ki burada sizi zorlayan o geçmiş konular, geçmiş kalp kırıklıkları, ifade edemediğiniz tüm konularla ilgili 12-6 aksınızda günlük yaşamda etkileri yansıyor olacak. Burada tüm arındırdığınız konular, geçmişle ilgili konular, ikili ilişkideki kalp kırıklıklarınız, ifade edemediğiniz konular, düzenleyemediğiniz konular yine kapalı alanda çalışmalarınızı arttırabilir. Tabii ki öncelikle kendi iç dünyanızda yine aslanın o kalbinizden geçenlere odaklanmak, hizmet ettiğiniz, hizmet aldığınız o günlük yaşamınıza yansıyan mücadeleleri görmek, burada arındırmak, yine odaklandığınız pek çok konuyu ön plana çıkartacak bir dolunay. Hayal gücünüz ve sezgileriniz çok etkin olacak. İlham ve şevkiniz çok yüksek olacak sevgili Başaklar. Duygusal olarak biraz böyle geriye çekilme, izolasyon hali verebilir. Bu süreçte meditasyon, şifa çalışmaları, dua, arınma, detoks gibi işlemler için çok iyi çalışan bir aslan dolunayı görüyoruz. Yine rüyalarınızla ilgili artışlar, o psikolojik olarak rüyalara yansıyan noktalara, bilinçaltı kodlarının çözülmesi gibi noktalarda çalışıyor olacak. Tabii ki dışarıda sizi zorlayan, yıpratan iş ve ortaklıklar, kişilerle yan yana getiren, güvenliğinizi zorlayan, kendi içinizdeki değerleri yeniden keşfetmenizi de sağlayacak bir aslan dolunayı. Bu sürede kendinize yüklenmemek, kendi iç dünyanızda gölgede kalan yanları ortaya çıkartmak bu anlamda çok güzel çalışacak. Yine gizlide kalmış konular, geçmiş konularınız, ikili ilişkilerde söylenmemiş sözler, bunlarla ilgili kendinizi ifade etmek için ilham ve yaratıcılığınızın çok yüksek olacağı bir yerde çalışıyor ve yine ortak noktada kişilerle ortak hislerde olmadığınızı hissettiğiniz noktalara, duygusal olarak tercihlerinizi yeniden gözlemleyeceğiniz bir süre, sizi zorlayan deneyimleri gözden geçirdiğiniz ve kendinizle ilgili nasıl olmasını istiyorsanız o noktayı değerlendirdiğiniz bir süre.
Ve para konularında harcamalar, masraflar, günlük sağlık konuları bunlar aktif. İhtiyaçlarınız artabilir. Burada ev ve iş ortamlarında tabii ki hareketlenmeler söz konusu. Buradaki masraflara ve parasal sert geçişlere lütfen çok dikkat. Sağlık konularına baktığımızda 12. eve yerleşen bir aslan dolunayı özellikle kalp, kalp yorgunlukları, kalple ilgili sorunlar, rahatsızlıklar, beden bağışıklık sistemleri, yine kan ve kan dolaşım sistemleri ile ilgili rahatsızlıklara dikkat. Bu sürede kronik rahatsızlıklar, beden, cinsel yollu rahatsızlıklara da açık olabileceğinizi de gösteriyor bu süreye. Lütfen dikkat, bedeni burada destekleyin sevgili Başaklar. Güzel bir aslan dolunayı diliyorum. Arınmalarla, detokslarla yenileneceğiniz bir aslan dolunayı diliyorum. Ve 4 Şubat'a baktığımızda Uranüs Boğa retrosu bitiyor olacak. Evet, burada 9. evinizde ilerleyen bir Uranüs vardı. Yurt dışı konuları, yabancı yerler, seyahatler, yolculuklar burada retro yapıyordu. Buradaki bir takım konuların üzerinden geçiyordu. Sizi topluma bağlayan konularda. Artık hızlanıyor olacak. Retrosunu bitiriyor olacak. Son derecede de tamamlanmaya gidecek. Buradaki gelişimler, kişiler, eğitimler, seminerler bunlarla ilgili artık tamamlanma sürecine yapıyor olacak. Hızlıca gelişmelere doğru ilerleyecek ve tamamlayacak. Ve 7 Şubat'ta Merkür Balık burcunda, 10 Şubat'ta da Venüs Balık burcuna geçiyor. Balık oluşumu sizin için tabii ki 7. ev demek. Burada kişilerle ilgili yeniden yan yana gelme, imza atma, ortaklı noktalarda empati, şefkat, anlayışın yükseldiği bir sürede olacaksınız. Uranüs 9. evdeydi. Merkür'le karelenerek gelecek. Yani bu yurt dışı konuları, yolculuklar, yeni plan programlarınızı da yeni kişilerle fikir değişikliklerini de aktive edebilir. Bu sürede yeni kişilerle yan yana gelebilirsiniz veya hali hazırda olan işlerinizle ilgili, ortaklıklarla ilgili bir revizeleme, düzenleme sürecine geçiyor olacaksınız. Bu da olumlu bir şekilde ilerleyecek. İş yaptığınız kişiler, eşiniz, bunlarla ilgili haberler, ani gelişmeler oluşabilir. Ve 12 Şubat Merkür, Venüs, Kuzey Ay düğümü kavuşuyor. Çok güzel. 7, 10, 12 bu süreçte Uranüs'le beraber tabii ki burada ani gelişmeler var. Umarım fırsatlı gelir. Haritalarımız farklı olduğu için. Bu güzel kavuşum sizi yeni insanlara, geçmişle ilgili bağları temizleyerek, arındırarak, dönüştürerek, uğurlayarak yeni bir sürece doğru geçiriyor olacak. İkili ilişkilerde yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler için olumlu bir süreçte olacaksınız. Ve 14 Şubat Satürn Koç geçişi. Satürn, Neptün 0 derece tarihi o geçişe yol alıyor olacak. Tabii ki sizler için tam 8. eve yerleşiyor. Evet, 7. evden çıkan bir Satürn'ü görüyoruz.
Bu YouTube videolarımda Satürn Koç kavuşumunda yükselen Başaklar ve Başak Burcunuzu bularak dinleyebilirsiniz. Daha kapsamlı bir yayın yaptım. Özellikle burada tabii ki korkular, endişelere çok dikkat. Satürn buradan geçerken parayla ilgili, sağlıkla ilgili bir vurgusu olacak. Kayıplarınız, geçmiş yaşanmış olaylar, geçmiş büyüklerinizle ilgili kayıplar, parasal kayıplarınız, bunlarla ilgili yeni bir döneme geçiriyor olacak. Sizi engellenmiş, kısıtlanmış hissettiren tüm konularda daha etkin, girişimlerinizin öne çıkacağı, aynı zamanda yeni sorumluluklarda yeni sınırlandırmalara doğru yol aldığınız bir süreç. Satürn tabii ki Koç burcunda çok rahat ettiği bir yer değil. Ölüm, ölüm ötesi konular, kaygılarınız, endişeleriniz, kayıplar, bunların üzerinde farkındalığınızı, gelişiminizi, yeni sınırlanmalara, yeni limitlere, yeniden sizi teste tabi tutacağı noktalara çekecek. Burada YouTube videosunu tabii ki detaylı olarak izleyebilirsiniz. Problematik yapıları yeniden yapılandırdığı bir süreçte olacak Koç burada. Ve tarihte ilk kez sıfırlanarak giriyorlar buraya bakın. Çok önemli, kadersel ve karmik dediğimiz bir noktada çalışacak sizler için. Adeta karmanızı yenileyeceğiniz, sıfırlayacağınız yeni bir noktaya doğru gidiyor olacak. Ve 17 Şubat parçalı güneş tutulması. Yeni ay aynı zamanda Türkiye saatiyle 15'te, yani öğleden sonra gerçekleşiyor. Ani etkilerle gelen zorlu, yıkıcı bir güneş tutulması dedik. Tam 6. evinizde sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Lütfen sağlığa ve günlük yaşama çok dikkat. 6 ay boyunca biliyorsunuz burada hareket edecek sevgili Başaklar. Sizin için sağlık konuları, günlük yaşam hızla değişiyor olacak. Yaşamınızı baştan aşağı değiştirebilirsiniz. Bakın Satürn de biliyorsunuz 8'deydi. Sağlık konuları çok aktif. Beden sağlığı, günlük yaşam, bunları düzenlemek, para konuları, hizmet ettiğiniz konular ve hizmet aldığınız konular. Önemli değişim ve dönüşümlere geçirecek bir kova güneş tutulması olacak. Hayırlısıyla gelsin. Bu dönemde kazalara, yaralanmalara açık bir dönemde olacaksınız aynı zamanda. Yer değişimleri yapabilirsiniz. Tabii ki hepimizin haritaları farklı farklı çalıştığı için buradaki değişimler özellikle kişilerle yeni hareketlenmeler, yeni bağlar kurduğunuz, yeni işler, yeni ortaklıklar, yeni alt ve üst çalışanları kendinize dahil ettiğiniz bir süreçte olacaksınız. Çok pardon. Ve geçmişteki kaygılarınızla ilgili, kişilerle ilgili, sizi kişilere bağlayan, yani kişilerle iş yaptığınız konulara bağlayan konularla ilgili iş olabilir, ilişkileriniz olabilir. Burada aksiyon alarak, değiştirerek yine böyle isyan, özgürlük, bağımsızlaşma noktaları çok vurgulu olacak. İş ve ev ortamınızda yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Tabii ki egzersiz yapmak, yaşamınıza hareket getiren noktalarda olmak, yaşamınıza ve sağlığınıza özen göstermek İlgi odağınız bu alanda olacak. Tabii ki başta sağlık diyoruz. Sağlıkla beraber her şey geliyor. Parada, hayatta, yaşamda. Önce buraya odaklanıyorsunuz sevgili Başaklar. Diyorsunuz ki adeta ben yaşamımı yeniden yapılandıracağım. Yaşamıma yepyeni bir çizgi çizeceğim ve burayı yenileyeceğim diyorsunuz. Ve para konuları. İşle, ortaklı işler demiştik. Sizi kısıtlayan parasal etkiler demiştik. Bunları yeniden düzenlemeye gidiyorsunuz. Ortaklı çalışmalardan para almanız yavaşlayabilir bu sürede sevgili Başaklar. Burayı düzenleyeceksiniz, göreceksiniz ve yeniden çok güçlü kişilerle, çok güçlü ortaklıklarla yeni konulara geçiş yapıyor olacaksınız. Beklenmedik farklı kişiler, farklı kültürden insanlar yaşamınıza gelebilir. Bu süreçte para konularında masrafa çok dikkat, para konularında ve sağlıkta dikkat diyor. Yine sağlık konuları demişken kova stelyumu 6. ev olduğu için kan dolaşımı, kalp, stres, yoğunluk, yaşamdaki işlerin yoğunlaşması, ani kazalar, beklenmedik durumlara açık bir dönemde olacaksınız. Bu süreye çok çok dikkat sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Yolculuklar, bir yerden bir yere gitmeler, işi düzenlemeler, burada hep kazalar, yaralanmalar, sakarlıklara açık bir dönem. Burada tetikte olmanız size fayda sağlayacaktır. Ve 18 Şubat Güneş Balık burcuna geçiyor. Tam 7. evinize. Çok güzel. Burada aynı zamanda Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu ile beraber gelecek. Tamamen sezgisel, empatik, ruhsal bağlantılarınız artıyor. Şefkat dili artıyor. Karşıdaki kişiyle yeni oluşumlar, yeni anlaşmalar, güzel bir döneme geçiyorsunuz. Eşiniz, partneriniz, iş ortağınız, güzel, etkili konulara geçiş yapacağınız bir süreçtesiniz. Karşınıza gelen kişiler güzel duygusal etkiler içinde olacaksınız. Ve ayın en olumlu günleri 22 Şubat Pazar ve 23 Şubat Pazartesi, bu iki günü kullanın. Ay Boğa'da olacak. Venüs Balık Jüpiter'le beraber güzel üçgen yapıyor olacak. Tabii ki burada Venüs 7. evinizde çok güzel. Bekar olan başaklar için güzel oluşumlar, yan yana gelmeler çok iyi. Burada Jüpiter de 11. evinizde. Kişiler, ortaklar, yeni hedefler, yeni bağlar, büyüyen, sizi geliştiren bağlarla olumlu, keyifli anlaşmalar içinde olacağınız bir noktada çalışacak romantik güzel anlar için çok güzel zamanlar. Ve ayın en kötücül iki günü 26 Şubat Perşembe günü Merkür Balık burcunda gerileyecek ve tabii ki 27 Şubat Mars Uranüs karesi başlıyor. Kötü günler demiştik. Tam kazalar, yaralanmalar açık günler 27'si hele ki tam keskinleşen açıyla geliyor. Ayın son günlerine lütfen çok çok dikkat sevgili Başaklar. Sağlığınıza, dışarıdan gelecek tehlikelere çok dikkat. Tabii ki Merkür Retrosu. Yanlış anlaşılmalar, yanlış anlatmalar, bir şey imzalarsınız tekrar edin lütfen, bakın detaylara. İşte patlamalar, öfke çıkışları bunlara mahal verebilir. Merkür de bu süreçte retrosuna devam edecek ta ki 20 Mart'a kadar. Burada tabii ki ikili ilişkilerle geçmiş mevzular ortaya çıkabilir. İkili ilişkilerdeki pürüzler ortaya çıkabilir. İkili ilişkilerdeki anlaşma zorlukları ortaya çıkabilir. Hepsi Merkür son derecelere doğru diyecek ki Bu alanı yenile, buradaki geçmişte kalan noktaları tamamla diyecek. Burada her tamamladığınız, düzenlediğiniz nokta size fazlasıyla, ziyadesiyle geri dönüyor olacak. Bu süreçte manipülasyonlara, yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz gereken bir süreç. Aynı zamanda bazı konularınızı tabii ki uzayabilir, erteleyebilir ve aksayabilir diyelim. Güzel bir ay diliyorum sevgili Başaklar. Özellikle sağlık ve para konularında çok aktif bir ay gözüküyor sizler için. Güncel yaşamda ne kadar düzenlerseniz o kadar bereket getirim diyen de bir ay olacak. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.